Onur Seyit Yaran on üç Ocak bin dokuz yüz doksan beş İstanbul doğumludur. Best Model of Turkey iki bin on altı birincisidir. Best Model of the World yarışmasında da Türkiye'yi temsil etmiştir ve birinci olmuştur. Kendisinden yedi yaş büyük bir ablası vardır. Çocukluğu İstanbul Fatih'te geçmiştir. Yıldız Koleji mezunudur. Üniversite eğitimini Haliç Üniversitesi Spor Akademisi Spor Yöneticiliği bölümünde almıştır. Ayrıca halen İstanbul Üniversitesi Sosyoloji bölümü öğrencisidir. Aslen baba tarafından Orduludur. Oğlak burcundandır. bir seksen yedi boyundadır ve yetmiş sekiz kilodur. Koyu bir Galatasaray taraftarıdır. Kolunda dövmesini taşımaktadır. İlkokul yıllarından itibaren satranç oynamıştır. Milli bir satranç sporcusudur. Ayrıca sekiz yıl boyunca lisanslı futbol oynamıştır. Her türlü sporu seven yakışıklı oyuncu son zamanlarda fitness'a ağırlık vermektedir. Donanımlı oyuncu İngilizce ve Almanca biliyor. Müzik dinlemeyi seviyor ve bateri çalabiliyor. Farklı ülkelerin takımlarının atkılarını koleksiyon yapma gibi bir tutkusu vardır. Tam bir hayvanseverdir. Evinde kedileri ve köpekleri vardır. Boş zamanlarında sık sık ata binmektedir. Oyunculuk eğitimlerini Saim Güveloğlu, Durul Bazan gibi isimlerden almıştır. Ayrıca Süheda Çil'den birebir kamera önü oyunculuk ve ifade eğitimi almıştır. iki bin on yedi iki bin on dokuz yılları arasında T R T bir'de Kalk Gidelim dizisinde Canberk Dal karakterine hayat verdi. iki bin on dokuz iki bin yirmi yılları arasında yine T R T bir ekranlarında yayınlanan Vuslat dizisinde Enes karakterini canlandırdı. iki bin yirmi birden itibaren A T V dizisi olan Kardeşlerim dizisinde Doruk Atakul karakterine hayat vermektedir. Bir süredir ödül yağmuruna tutulan Onur Seyit Yaran iki bin on sekizde İstanbul Altın Zambak Ödülleri'nde yılın en iyi çıkış yapan erkek oyuncusu seçildi. dördüncü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye Yılın En İyileri Ödüllerinde yine yılın en iyi çıkış yapan erkek oyuncusu seçildi. iki bin on sekiz Türkiye Gençlik Ödülleri'nde Kalk Gidelim dizisindeki performansı ile en iyi yardımcı erkek oyuncu dalında aday gösterildi. iki bin yirmi birde kırk yedinci Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi dizi çifti kategorisinde Su Burcu Yazgı Coşkun ile aday gösterildi. Yine aynı yılda İstanbul Üniversitesi öğrencilerinin düzenlediği yedinci Altın altmış bir ödüllerinde yılın en iyi yardımcı erkek oyuncusu seçildi. Ayrıca Öğrencilere Sorduk proje ödülleri kapsamında en iyi yardımcı erkek oyuncu seçildi. Onur Seyit Yaran'ın menajeri Aysun Talent ve Emrah Yıldız'dır. Ünlü oyuncunun Twitter, Facebook ve TikTok gibi platformlarda adına açılmış çok sayıda fan hesabı mevcuttur. Sosyal medyada Instagram, Facebook ve Twitter kullanmaktadır. Bu videonun hazırlandığı sırada Twitter adresinde seksen bir bin yüz takipçisi bulunmaktadır. Mavi tıklı Instagram adresinde iki milyon yedi yüz bin takipçisi bulunuyor.
Yetenekli oyuncunun her geçen gün takipçi sayısı artmaktadır. Kardeşlerim dizisinin yeni bölümleri yayınlandıkça Twitter hesabının yüz bin, Instagram hesabının da üç milyonu aşması beklenmektedir.